To the bottom. 검은색 분홍빛 all up in it, make it lit like. Yeah, we some bitches you can manage, so we 어려운 걸 해내. 우리 예쁘장한 savage, we some 예쁘장한 savage.
Merhaba arkadaşlar, bugün Rose'nin solosu için saçını siyaha mı boyadığını konuşacağız. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz konumuza dönelim. Öncelikle bu düşüncenin nereden geldiğini sizlere açıklayayım. Rose Instagram'da eskiden çekilmiş olduğu başka bir fotoğraftaki kıyafetlerle yeni bir fotoğraf attı. Aynı makyaj olduğu için büyük bir ihtimal fotoğrafları aynı gün çekilmiş olduğu düşünüldü. Ve biliyorsunuz ki Rose'nin solosunun çekimleri başlıyor. Eski fotoğrafları paylaştığı için fanlar saçını boyattığını ve bu yüzden de eski fotoğrafları paylaştığını düşünüyorlar. Rose de daha önce saçını siyaha boyamadığı için blinkler siyaha boyattığını düşündüler. Ama durun, hemen sevinmeyin. Büyük bir ihtimal herkes siyah saçlı Rose'yi merak ediyor. Hayallerinizi yıkmak istemem. Ama belki de başka bir renge boyattı, belki de boyamadı. Sadece istediği için aynı gün çekilmiş bir fotoğraf paylaşmış olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim videom bu kadardı. Hoşçakalın.